Arkadaşlar merhaba. Kendinden sulamalı, otomatik sulamalı pet şişede biber dikeceğiz. Bunun yerine başka şeyler de dikebiliriz. Domates, her ne istersek bunu evimizde, balkonumuzda rahatlıkla yetiştirebiliriz. Şimdi on litrelik bir su şişemiz var. Bunu birinci boğumdan kestik. Kapağını deliyoruz. Ve pamuk cinsi bir bez. otuz santim kadar kestik. Bunu buradan geçireceğiz şimdi. Delikten. Bezin üstünü dört parçaya kestik. Dört parça olarak. Ve bunu kapağımıza tekrar takıyoruz. Dört parça şişenin içine girecek. Bu şekilde. Kapağı kapatıyoruz. Sıkıca. Önce suyumuzu koyalım şişeye. Kapak seviyesini geçmeyecek. Kapak seviyesinin bir iki santim altında olacak suyumuz. Bu kadar yeterli. Şişemizi ters çevirip üst kısmını şişeye oturtuyoruz. Ve toprak eklemeye başlıyoruz. Önce tutalım, biraz toprak ekleyelim. Ve her bir parçayı bir tarafa şimdi ayıracağız. Bu şekilde ayırıyoruz. Yine toprak ekliyoruz.
Toprakla dolduruyoruz. Toprağımızı hafif sulayalım şöyle. Bu suladıkça çöker zaten. Önce bu nemi alması gerekiyor. Toprağın nemlenmesi gerekiyor. Bu bez parçasının pamuk veya pamuklu olması gerek. Yüksek derece pamuklu olması gerek ki bu suyu yukarıda olsa yer çekimine rağmen çıkarıyor. Evet, toprağımızı düzgünce yerleştirdik. Burada biberlerimiz var. Kendi yetiştirdiğimiz biber, biberler. Fideleri. Bunlardan gömeceğiz. Bu şişe üç tanesine yetiyor. Domates olursa iki tane. beş litrelik şişe olursa bundan iki tane rahatlıkla dikebilirsiniz. Hafif dibini bastıralım şöyle. İkinciyi dikelim. İkinciyi de diktik. Dibinde hava kalmayacak şöyle. Çok fazla bastırmayacağız. Kırılmayacak şimdi fidemiz. Ve üçüncüyü de dikelim. Üçüncü biberimizi de diktik. Hafif tekrar sulayalım. Can suyu verelim tekrar. Fazla su alttan şişenin içine akar zaten. Köklerin, toprağın köklere oturması için suluyoruz. İyice oturacak ki Bu kadar yeterli. Bu fidelerimiz balkonda büyüyüp rahatlıkla biber verir. Tamam, çok büyük olmaz ama lezzetli olur. Doğal olur. Buna gübre, ilaç hiçbir şey vermeye gerek yok. Ben zaten hiçbir meyveye, sebzeye, ağaca gübre, ilaç, hormon vermiyorum. Bundan biber yiyeceğiz yani. Bu on beş yirmi günde bir kontrol edeceğiz. Bakarız suyu az olursa belki pamuk oranı düşüktür bezde. Hafif su takviyesi yaparsak bunlar rahatlıkla balkonda büyüyerek size biber verebilir. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.